Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün de ECMF arkadaşlar akşam güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, şöyle bakalım, evet, akşam güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Önümüzdeki inşallah 10 günün ve bayramın havasına hemen hep birlikte inşallah bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, ülkemiz genelinde yaz sıcakları etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz hissedilen sıcaklık turuncu ve kırmızı renkleri artık yavaş yavaş yaklaşmış durumda. Özellikle İç Anadolu'da geceleri bile hava oldukça ısınmış durumda arkadaşlar. Yurdumuzun birçok kesiminde. Ve yarın da şöyle bir bulutlanmalar arkadaşlar. Biraz şöyle bir bulutlanma olabilir. Yine İç Anadolu'da güneşli bir hava bekleniyor arkadaşlar. Yani Batı Karadeniz ve İç Anadolu batısında, Ege'de, Marmara'da hafif bir bulutlanmalar olabilir. Önemli bir yağış yarın da görünmüyor şu anda. Fakat yarın öğleden sonra Trakya'nın sınır kesiminde arkadaşlar hafif bir yağış olabilir. Çok kuvvetli bir yağış şu anda beklenmiyor. Evet, çarşamba gününe geçtiğimizde ise yine iç kesimlerde biraz hava bozması bekleniyor arkadaşlar ve Batı Orta Karadeniz'de, Orta Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde hafif yağışlar olabilir. Ama yine sıcak bir hava bekleniyor. Evet, şöyle Perşembe gününe geçtiğimizde ise Akdeniz'in yükseklerinde arkadaşlar ve İç Anadolu'nun güneyinde hafif böyle bahar yağmurları görülebilir. Öğleden sonra da hafif böyle gök gürültülü, çok kuvvetli olmayan yağışlar bekleniyor. Evet, Cuma günü yine bulutlu bir hava var arkadaşlar bekleniyor ki Marmara'da, İç Anadolu'nun batısında, Ege'de, yine Batı Karadeniz'de kapalı bir hava bekleniyor. Evet, cumartesi de yavaş yavaş artık yağış etkili olabilir arkadaşlar. Öğleden sonraları etkili olan böyle kısa süreli yağışlar, İstanbul'da da hafif bir yağış olabilir. Evet, ayın 30'u arkadaşlar, yani ayın son gününde yurdumuzun birçok kesiminde kısa süreli yağışlar görülebilir. Bu yağışların Arefe günü doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor. Bayram birinci günü arkadaşlar. Yine İstanbul'da bir yağış şu anda görünüyor ve Trakya'da şöyle baktığımızda ise evet, Tekirdağ'da arkadaşlar bir yağış görünüyor. Bakalım ilerliyorum hemen İstanbul'dan şöyle. Evet, yine çok kuvvetli beklenmiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda ise Evet, İstanbul üzerinden de böyle bir geçiş olabilir. Bayramın birinci gününde. Evet, bayramın ikinci günü daha kuvvetli bir yağış Marmara'da bekleniyor şu anda. Hemen yaklaştıralım şöyle arkadaşlar ve İç Anadolu'da, Marmara'nın güneyinde, İç Ege'de, Marmara'da arkadaşlar, Batı Karadeniz'de gök gürültülü yağışlar bekleniyor bayramın ve Orta Karadeniz arkadaşlar bayramın ikinci günü. Evet, ikinci günü. Şöyle ikisi ve üçünde arkadaşlar şöyle bir baktığımızda evet, üçüncü günü Karadeniz'e doğru ilerlemesi bekleniyor bu yağışların. Ve bayramdan sonra yani ayın 5'i gibi tekrar havanın açması bekleniyor arkadaşlar. Yani bayramın birinci günü Marmara ve İstanbul'da, ikinci günü Batı Karadeniz, İç Ege, Marmara'da arkadaşlar sağanak yağış bekleniyor ve İç Anadolu'da. Üçüncü günü ise Karadeniz kıyıları ve İç Anadolu'nun doğusunda arkadaşlar Akdeniz'in yüksek kesimlerinde yağış, iç kesimlerinde yağış bekleniyor. Hemen ardından yağışların doğuya ilerlemesi bekleniyor. Evet, şöyle bir hızlıca ilerlettiğimizde arkadaşlar ayın 30'u ve 1 Mayıs'ta ardından bayramın birinci günü ve evet, bayramın birinci günü, 2 ve 3. günü arkadaşlar yeni bir iki tane bir yağışlı sistem görünüyor şu anda. Evet, Arefe günü hemen Arefe gününde arkadaşlar yağış doğuya kayar kaymaz hemen inşallah batıdan bir yeni bir sistem daha gelmesi bekleniyor. Yani bayramda birçok ülkemizin birçok kesiminde yağış bekleniyor arkadaşlar. Tabi değişimler olacaktır, inşallah aktaracağız. İnşallah güzel bir yağmur da alırız arkadaşlar. Yağmura çünkü oldukça ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Yaza girerken özellikle bu dönemlerde. Evet, şöyle bir sıcaklık durumuna da hemen bakalım. Evet, özellikle yarın arkadaşlar İç Anadolu'da yine İç Anadolu doğu kesiminde yine 27-28 dereceler, 30 derece varan sıcaklar olabilir. Çarşamba da sıcak, Perşembe de arkadaşlar, Cuma da yine sıcak bir hava. Cumartesi kuzeyde serinleme, Arefe günü biraz daha şöyle İstanbul'un özellikle kuzey kesimlerinde neredeyse arkadaşlar böyle bir sonbahar havası bir olacak gibi.
Evet, bayramın birinci günü arkadaşlar ısınmayla bu sefer ısınmaya bağlı yağışlar bekleniyor. İkinci ve üçüncü, özellikle üçüncü gün arkadaşlar, ikinci günü biraz daha sıcak olabilir. Bu arada bayramın birinci günü arkadaşlar yağış olsa da sıcak bir hava bekleniyor. Bayramın üçüncü günü daha bir havanın soğuması bekleniyor. Özellikle Karadeniz ve Marmara'da. Ve ardından bayramdan sonra arkadaşlar yine bir sıcaklıklarda bir artış olabilir. Fakat çok kuvvetli bir artış şu anda beklenmiyor. Belki ayın 5'inde arkadaşlar kuvvetli bir sıcak hava geçişi olabilir. GFS'de görünüyor çünkü, şöyle bakalım. Evet, GFS'de. GFS'de bu görünüyor arkadaşlar. Ayın 5'i gibi. Evet, görüyorsunuz 5'i 6'sı gibi arkadaşlar kuvvetli bir sıcak hava gösteriyor GFS'de. Evet, bu da değişecektir arkadaşlar. İnşallah buna da bakacağız. Daha bayağı bir zaman var. Evet, 6'sı 7'si gibi arkadaşlar tekrar bir 7-8'i gibi tekrar bir serinle, kuzeyden bir serinlikte serin dalga geçebilir arkadaşlar ve yağış görülebilir. Tabi şimdi 10 güne bakıyoruz arkadaşlar ECMF'den. GFS'de inşallah ara sıra bakacağız. Özellikle ayın 5'inden sonra gelmesi beklenen arkadaşlar sıcak hava ve ardından gelen serin havaya da inşallah bakacağız. Evet, aktaracaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Bayramda birçok bölgede yağış bekleniyor. Gök gürültülü şekilde. Bunu da inşallah ayrıntısını vereceğiz. Değişim olabilir. Çok değişken bir sistem şu anda görünüyor. Evet, yeni güncellemeler arkadaşlar haberdar inşallah edeceğim size. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yeni videodan görüşünceye dek Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı günler. Hayırlı.